Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg T V Netflix açılmıyor sorunu nasıl çözümlenir bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle S E G televizyonunuz Netflix'te uyumlu mu bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Android sürümü olsun, e, Smart'sa yine Smart sürümü olsun uyumlu mu bunları kontrol edin. Netflix uygulamasını Google Play Store açarak güncelleştirme yapın. S E G televizyonunuzu kapatın ya da prizden çekin. Modeminizi yapabilirsiniz. Eğer modemde internet bağlantısı sorunu varsa internet bağlantınızı kapatıp tekrar deneyebilir. Modeminizi ve televizyonunuzu resetleyebilir. Ardından Netflix'i tekrar yükleyerek açmayı deneyebilirsiniz. Bunları yaptığınızda e, Netflix açılmıyor sorundan kurtulabilir ya da Netflix'i tarayıcı üzerinde kullanmayı deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.